Zeus erkek bir kedi idrar yolu tıkanmasıyla geldi. Zeus'un şansı çok hızlı gelmesi. Yani 1,5 gün sonra geldi, hemen ameliyata aldık. Bundan dolayı da böbreklerinde herhangi bir hasar oluşmadı. Ve ameliyatı çok güzel geçti. Zeus'un tahmin ediyorum bir haftası bitti. İdrarını rahatlıkla yapabiliyor. Sıkıntısı yok. İdrar kesesi de boştu. Bundan sonra bu dişileştirme ameliyatıyla, yani üretrostomi ile yaşayacak. Hayatında herhangi bir farklılık olmayacak. Yani normal bir kısırlaştırmadan biraz daha ileri bir ameliyat bu. O yüzden yaşamını olumsuz etkilemeyecek.
Bak kumu görüyor musunuz? Bak tıkanıklığın şeyini gördünüz mü şu kumu? Ya böyle bildiğin kireçlen kireç ocağı gibi. Bakın nasıl çıkıyor. Yazık ki yazık. Tamam. Tamam. Sonda yerleştirmiyoruz çünkü sondanın yaklaşık 10 kalınlığında bir kanal o. Bakın şöyle, hatta biraz da şöyle gösterelim size. Bakın şurada hiç şey yapmaya gerek yok, akıyor. Bakın şöyle bu kadar geniş bir kanal. Bir de şuradan deneyelim bakalım. Herhalde bayağı boşalttık. Fazla da kalmamış. Ama şeyle şunla bakın sonda ne kadar rahat giriyor. Yani sondalık bir şey yok zaten. Şu anda sondalık bir şey yok. Sadece kanala yol verdik mi şu şekilde. Gayet güzel oluyor. Yeterli.